Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muadatın gereklerinden bahsediyorduk. Hamisen, beşinci olarak Allah için düşmanlık neleri gerektirir? Ademu munasaratil kuffar, kafirlere yardım etmemeye gerektirir. Eğer Allah için düşmanlık ediyorsan, dinin için ne yapman lazım? Kafirlere yardım etmemen lazım. Ev medhihim, onları övmemen de lazım. Övgü çünkü içeride sevgiyi yansıtan bir durum, değil mi? Genel olarak böyle. Ev senâi aleyhim, onlara bir Müslüman övgüde bulunamaz. Allah düşmanlarına övgüde bulunmak da neyin nesi? Değil mi? Hiç sahabe siyerleri okuruz değil mi? Sahabe hayatında Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan o güzel ashabın hiç böyle bir kafirleri methettiğini duyduğunuz oldu mu hiç? Genel anlamda böyle bir şeye denk gelmeyiz. Bu onların ahlakıydı. Çünkü Allah için onlara düşmanlık besliyorlardı. Onlar da onlara düşmandı çünkü. Allah'ın dinine karşı geliyorlardı. Ev neşri fezailihim, ya da onların faziletlerini yaymaya çalışmazlar. Ya adam müşrik ama şöyle yaptı, böyle yaptı, helal olsun be adam şöyle sağda solda konuşmaya gerek yok. Çünkü küfrü işlediği bütün faziletlerinde, hayırlarında dünyada önüne geçer geçmek zorundadır. Şirk ve küfür en büyük günahtır çünkü. Varsa faziletli bir yanı demek ki kendisine o ana dek faydası olmamış dini hususunda. Dolayısıyla dininde, itikadında ona faydası olmayan bir faziletin yaygınlaştırılmasına da yayılmasına da gerek yok. Sahibine faydası olmamış bir fazilettir en fazla. Ev i'anetihim ale kufrihim, veya küfürlerinde onlara yardım edilmez. Bir Müslüman her ne kadar kendi nefsini de küfürden, şirkten koruyorsa da küfür, şirk işleyenlerin de o küfrünü ne yapmaz? Kolaylaştırmaz. Bu konuda onlara yardım edemez. Küfür olan bir husus var. Ne yapıyorsun adama? Ha, ben Müslümanım işlemem ama gidin bari yardım edeyim denilir mi? Denmez. Bilinçli veya bilinçsiz olarak kafirlere yardım edilmez din hususunda. Onu ayırt etmek lazım. Yani yoksa iş hususunda, dünyalık bazı mevzularda tabii ki yardım edeceksin şimdi. Müşrik kafir bir işini işverenin yanında çalıştığın zaman sonuçta adamın işini kolaylaştırmak için oradasın değil mi? Kendin dünya geçimin için. Aynı zamanda adamın da hayatını kolaylaştırmak, ona kazanç sağlamak için oradasın. Seni boşuna çalıştırmıyor. Bir adam öyle müşrik bir işverene yardımcı olduğunda kafirlere yardım etmenin başlığı altında bu adama sen haram işliyorsun, küfür işliyorsun denilir mi? Denilmez. Burada dünyevi işlerden bahsetmiyoruz.
Ev teamürü ma'hum dıddel muslimin veya onlarla istişare halinde, görüşme halinde olmak. Ma'hum onlarla beraber dıddel muslimin. Müslümanların zıddına, yani Müslümanlara karşı kafirlerle hemhal olmak, istişare halinde olmak. Hem de dıddel muslimin çok tehlikeli bir kavram. Müslümanların zıddına, aleyhine, değil mi? Bugün bunu yapanlar var maalesef. Hala da Müslüman olduğunu iddia etmelerine rağmen. Ev nakli esraril muslimine ileyhim veya Müslümanların ev nakli nakletmek esrari el muslimin Müslümanların sırlarını ileyhim kafirlere taşımak. Böyle bir şey olamaz. Sen düşmanlarına Müslümanların sırlarını ifşa edemezsin. Ev rukuni ileyhim ya da onlara meyletme. El meylu ileyhim manasında. El rukuni ileyhim onlara meyledemezsin. Düşmanın meyledilecek bir tarafı yoktur ki. Zaten meyledilecek bir yönü olsaydı düşman olunmazdı. Sana bana göre değil, Allah'ın dinine göre. Onlara meyledilmez. Evil isti'aneti bihim illa inde darura vel isti'aneti bihim onlardan yardım da istenmez. İlla ancak inde darurati eğer daha büyük bir meşakkat söz konusuysa zaruret hali müstesna olmak üzere. Demek ki zaruret halinde onlardan yardım alınabilir. Belli ölçülerde, miktarlarda ve şartlarla, sınırlı olmak kaydıyla. Bunları da İslam belirlemiştir. Onlardan yardım alınmaz. Ve ale kuffârin emsâlihim. Kendi yine emsali olan kafirlere karşı olmak şartıyla. Tutup da Müslümanların aleyhine kafirle işbirliği yapılmaz zaten. Evil isti'aneti bihim illa inde darura ve ale kuffâri emsâlihim. Bel yecibu hecruhum. Peki ne yapmak gerekir? İslam şunları yapma derken alternatifini de ortaya koyar. Bel yecibu vaciptir ki hecru sohbetihim. Sohbe, beraberlik sohbetten gelir. Arkadaşlık, sahabe dediğimiz de öyledir. Hecru sohbetihim. Onlarla sohbeti terk etmek ve muca ve mecalisihim ve mecalisihim. Onlarla oturup kalkmayı terk etmek gerekir. Onlardan fayda gelmez. Ve ademu ittihadihim bitaneten. Sırdaş, bitane. Sırdaş edinmemek lazım. Ademu ittihaz. İttihaz edinmek. Sahiplenmektir. Ademu ittihaz edinmemek. Ne edinmemek? Bitaneten. Ev haşiyeten.
Yine bir sığınak, dost. Lihifzi esraril muslimin. Müslümanların sırlarını muhafaza etme adına onlar dost, sırdaş edinilemez. Çünkü onları dost edindiğinde her şeyini ona açarsın. Dolayısıyla ona açtığın şeyler içerisinde Müslümanların maslahatına aykırı bilmemeleri gereken durumlar olabilir. Olur da ağzından çıkarsa Müslümanların dünya ve ahiret maslahatına ters bir iş gütmüş olursun. Ev i'taihimul furasa lil kıyami bi ehemmi a'malil muslimin. Ev i'taihim, yani ademu i'taihimul furas, fırsatlar sunmamalısın. Lil kıyami, yerine getirmek için, bi ehemmi a'malil muslimin, Müslümanların mühim işleriyle ilgili yerine getirmeleri gereken bazı şeylere olur da engel olurlar, zarar verirler diye onlara fırsat vermemek gerekir. Altıncı olarak ademu muşaraketil kuffar, kafirlerle müşterek iş yapmayacaksın fi a'yadihim. Bayramlarında ortak bayramlar, eğlenceler, kutlamalar olmaz. Çünkü bayramlar genelde dini, ideolojik şekillerde zuhur eder. O dinin ve ideolojinin, değil mi, tazimini ifade eder. O günü karşılamaktan dolayı duyulan sevincin izharıdır bayramlar. O yüzden bir Müslümanın İslam'a aykırı olan ideolojilerin ve dinlerin bayramında yeri yoktur. Olmaması lazım. Değil mi? Ne bayramı? Şu bayramı. İslam mı getirdi? Yok. Peygamber mi getirdi? Yok. Kim getirdi? Allah ve Resulünü inkar eden falanca adam. Bana ne dersin demen lazım. Ya da Avrupalılardan gelme. Hristiyanların yılbaşı. Bana ne? İşim mi kalmadı der Müslüman. Caiz değildir bir Müslümanın dolayısıyla yılbaşı ya da benzeri gayri İslami bayramlarında kafirlerle ortak olmaz. Dünyada ve ahirette, yani kendilerinden ayrı olduğumuz, olmamız gereken, biz böyle istemesek de ahirette eninde sonunda kendilerinden ayrılacağımız taifelerle dünyada ne gibi ortak bir kutlamamız, ortak bir mesaimiz olabilir ki? Allah Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin diyerek bizi dünyada da ayırmış. Ahirette de bizi ayıracaktır. İslam ehliyle küffarı. O halde dünya ve ahirette birbirinden ayrı olan böyle iki farklı inanç sahibi taifeler nasıl olur? Dünyada hangi bayramı kutlasınlar ki? Bu bir çelişki değil mi?
Elbette öyledir. Ve ke aynı şekilde fi ayadihim ve tukusihimud diniye, yine dini kutlamalarında, eğlencelerinde, bayramlarında müşareke olmaz. Onlarla ortak bir payımız yok, paydamız yok. Ev tehniyetihim bihâzihil münasebati, tehniye kutlamak, tebrik etmek. Ev yani ademi tehniyetihim, onları tebrik etmemek lazım. Bihâzihil münasebati. Bu münasebetlerinden dolayı. Bir Müslümana yakışmaz yılbaşı şudur budur, bizim bayramlarımız bize yeter deyip de Yahudi papazı görünce de Noeliniz kutlu olsun demenin bir alemi yoktur. Tebrik de edilmez. Yani şöyle bir yanlış anlaşılma var. Tamam ben onu benimsemiyorum ama saygı duyuyorum. Böyle bir şey de yok. Saygı duyulacak bir ideoloji, bir inanç olsaydı ben de orada olurdum. Ben ahmak mıyım yani? Saygı duyacağım bir yerin içinde olmayayım. İslam'a saygı duyduğum için İslam'a girdim değil mi? Allah ve Resulüne tazim ettiğim için, onlara saygı duyduğum için Müslüman olmuşsam, ben daha bunların dışındakilerine içlerinde olmadığım halde, onları benimsemediğim halde niye saygı duyayım ki? Tabii ki ona hakaret etmeyeceğin, onun şahsiyetiyle ilgili bir problemin yoktur. Mesele din ve akide meselesidir. Adama saygısızlık etmemen gerekir. Ayrı mesele. Ama onun ideolojisine ve dinine ben niye saygı duyayım ki? Ve bundan kaynaklı olarak onların bayramlarından dolayı ben niye onu tebrik edeyim? Tebrik edilecek bir yanı olsaydı ben de orada olurdum. Bu ahmaklık olur değil mi? Hayrın, faydanın, maslahatın bir yerde olduğunu düşünerek sanki hayırlı olsun, tebrik olsun. Yani özellikle din ve ideolojinin türevleri olan bazı durumlarda bunu söyleyeceğim. E bir bakacağım ben de orada değilim. E madem hayırlı, saygı duyulacak mübarek bir amel içerisindeler, ben niye onlarla değilim diye insan sormaz mı kendine? O yüzden bu bir safsatadan ileri gitmemekte. Saygı meselesi. Önemli olan haddin olmayan saygısızlığı yapmamandır karşı tarafa. Saygısızlıkta bulunmamak doğru, lazım, gerekir. İslam ahlakını yansıtman lazım. Terbiyesizlik yapmayacaksın, saygısızlık yapmayacaksın. Ama saygı duymaya gelince öyle bir şey de yok. Saygı tazimdir. وَكَذَٰلِكَ عَدَمُ تَعْظِيمِهِمْ بِالْقَوْلِ اَوِ الْفِعْلِ. Aynı şekilde وَكَذَٰلِكَ عَدَمُ تَعْظِيمِهِمْ, onları tazim de etmemek gerekir. بِالْقَوْلِ اَوِ الْفِعْلِ, sözlerimizle, davranışlarımızla kafirleri, adavet beslenmesi gereken İslam düşmanlarını tazim edip yüceltmemek gerekir. Ke muhatabetihim, onlarla muhatabe gibi, biz seyyidi, efendim diyerek hitap etmeler gibi, vel mevla, değerli Mevla, tabi Arapça ibareler olduğu için yani seyyid ve özellikle seyyidin Türkçe karşılığı olarak efendi diyebiliriz mesela. Evet efendim, tabi efendim diye. Küffar Müslümanın efendisi olamaz. Vel mevla, sahibim anlamında Mevla gibi, ve nahviha, benzer hitap türlerini terk etmen lazım.
وَقَدْ اَذَلَّهُمُ اللّٰهُ Teala وَأَخْزَاهُمْ. Şüphesiz ezellehumullah, Allah onları zelil kılmışken ve ahzahum perişan etmişken dünya hayatında onları çok çirkin bir konuma indirgemişken böyle hitaplarda bulunamazsın. Sabi'an, yedinci olarak ademu terahhumi aleyhim. Gazetelerde sağda solda boy boy taziye mesajları yayınlayamazsın. Allah rahmet etsin. Değil mi? Rabbine kavuş, şuna adam putperest, müşriğin önde gideni öldü mü herkes rahmetli oluyor. Adam ahireti inkar eden, değil mi? Şarkılarında, türkülerinde cennetle alay eden, bana lazım değil diyen, senin için ateşte yanarım diyen ölüyor. Allah rahmet etsin diyor. Ya adam dünyadayken bana Allah rahmet etmesin. Benim cennete ihtiyacım yok. Yeter ki yani sevdiğimden ayrılmayayım, cehennemde bana yeter diyen bir adam ama öldüğünde Allah rahmet etsin oluyor. Yapılır mı? Yapılmaz. Ademu terahhum aleyhim. Onlara rahmet okunmaz. Değil mi? Ama bu bir tabir olmuş herkesin dilinde. En azılı bir düşman bile olsa Allah rahmet etsin deniliyor. Dememek lazım. İslam üzere ölmediyse, şirk ve küfür üzere öldüyse böyle bir tabir, böyle bir dua onun hakkında kullanılmaz. Çünkü ehli değil yani. Olmayacak duaya sen bir nevi amin diyor gibi olursun. Evil istiğfar lehum, ya da onlara istiğfarda bulunma şer'i naslarla yasaklanmış bir durum. Şirk üzere öldükleri sürece, küfür üzere öldükleri sürece onlara merhamet okunmayacağı gibi istiğfar talebinde de bulunulmaz. لِأَنَّ هَذَا الْعَمَلَ يَتَضَمَّنُ حُبَّهُمْ. Hikmetine gelince لِأَنَّ هَذَا الْعَمَلَ, bu tür davranışlar, ameller يَتَضَمَّنُ ifade eder. Hubbehum, onları sevmeyi ifade eder. Ve teshiha, ve doğrulamayı ihade eder, ifade eder. Sanki sen adamları doğruluyorsun. Ma o şey ki hum aleyhi, onlar üzerindeler ya, minel fesadi, içinde bulundukları fesadı, vel batili, batılı sanki sen doğruluyor gibi adamları oh ne güzel rahmet, mağfiret bu manaya gelir. Halbuki dünyada onun aksine davranıyorlardı. Thâminen, sekizinci olarak ademu mudahanetil kuffar. Kafirleri yağlamayı bir kenara bırakmak lazım. Mudahanetu, ademu mudahanetil kuffar. Kafirlerle içli dışlı olmayı, sırnaş olmayı, onları böyle yalakalık edercesine sevgilerini celbetmek olmaz. Ve mucameletihim, onları güzellemeler suretiyle sanki güzel bir yol ve ahlak üzerindeler gibi hissettirmek de doğru olmaz. Mucamele, güzelleştirme. Ve mudaratihim ala hisabiddin.
Dini hesapla onları mudara etmemek lazım. Din üzerinden onları geçiştirmemek, idare etmemek. Yani adam her türlü hakareti şey yapar. Dinine karşı saygısızlığı her şeyi ortaya koyar ama sen de ben adamı idare ediyorum diyerek kendini perişan edersin değil mi? Dinini yerden yere vurursun. Olmaz. Evi sukuti ala ma hum aleyhi minel munkeri vel batili ve suku evi sukuti, bunların hepsi ademeye atfedilir değil mi? Adem mudahanetil kuffara atfedilir. Hepsinin başında ademi görün. Ve yani evi suku ev ademu sukuti, susmamak gerek. Ala ma hum aleyhi, üzerinde bulundukları minel munker, münkerlere vel batili, batıla karşı susmamak gerek. Adam her türlü küfür, şirk içerikleri ya da masiyet olan sözlerde ve davranışlarda bulunuyor. İmkan ve gücün var. Haksızdır. Kendi mıntıkandasın veya böyle. Adama ne yapıyorsun? Müsaade ediyor. Ha, gücün yoktur. Bunun da aşamalar var. Bir münker gördüğünde elinle, yetmiyorsa dilinle düzel, sonra kalbinle buğz et gibi bu tür hadislerde belirtilen sıralamaya da uyarsın. Gücün yettiği nispette ama münkere ve batıla karşı susmaman gerekir. Bir şekilde buna karşı tavrını ortaya koyman lazım. Tasi'an, dokuzuncu olarak ademu tehakumi ileyhim, onlara muhakeme olmamalısın. Senin pak dinin varken, her şeyin alimi olan Allah tarafından gönderilen şer'i kanunların dinin varken, asırlar boyu uygulanmış, salahiyeti, hayrı, bereketi toplumlar üzerinde icra edilmek, tatbik edilmek suretiyle ispatlanmış temiz İslam şeriatı varken ne yapamazsın? Onlara muhakeme olamazsın. Çünkü Allah'ın hükümleri dışında başka hükümlere boyun eğip onları benimsemek, ihtilaf anında onlara muhakeme olmak küfürdür. Şer'i naslarla sabit. Evi rıda bi hukmihim, ya da onlar bir hükümde bulunur. Bu hükümden razı olmak. Ademur rıda bi hukmihim. Hayır. Onların hükümlerine de razı olmaman gerekir. Eğer birinin hükmüne razıysan onu bir otorite, onu bir sulta merci olarak görmüşsündür. Onun mukabilinde de hak olan kanunların da bir nevi batıl olduğunu ifade etmiş olursun. Ki o da Allah'ın şeriatıdır. Ev bi bazı hukmihim, ya da ya işte adamlar yüzde doksan yanlış üzereler ama şu yüzde onluk kanunlar da fena değil gibi. Bazısını dahi olsa bazı hükümlerini bile benimsemezsin.
Cengiz Han'ın yasak kanunları vardı değil mi? Bunun yüzde yirmi beşini Yahudilerden, yüzde yirmi beşi Hristiyanlardan, yüzde yirmi beşi Kur'an ahkamından, yüzde yirmi beşi de kendi e, geleneksel inançlarından oluşturdukları karma bir kanunları vardı Cengiz Han'ın. Fakat İslam alimleri o kanunların küfür olduğunda asla şüphe etmediler. Bunların yüzde yetmiş beşi küfür ama yüzde yirmi beşi hak bu kanunun demediler. İçerisinde hak da barındırsa ama içerisinde en azından bir miktar batıl ahkam olursa o İslam ahkamı değildir artık. Bundan dolayı onların bir kısım hükümlerine bile bırakın yani Kur'an'dan alıntı olmasını, Kur'an'ın haklarını tartışmıyoruz. Kur'an'dan alınmış olan kanunlar bile bir bütün olarak hak değildir. Tamamı Kur'an olmadıkça, tamamı sünnet olmadıkça. Dolayısıyla hükümlerinin bir kısmından bile razı olmak caiz olmaz. Ve terki ittibai ehvahim. Onların hevalarına tabi olmayı terk etmek lazım. Allah ve Resulü bir işte hüküm vermişse onların gayrısının hevasını bırakmak lazım. Ardına düşmeyeceksin. Ve mutabaatihim fi eyyi emrin min umurihim. Ve mutabaatihim, mutabaatını da onlara tabi olmayı, ardından peşinden gitmeyi de terk edeceksin. Fi eyyi emrin min umurihim. Hangi işlerinde olursa olsun. Lienne mutabaatehum. Çünkü onlara tabi olmak ta'ni ne ifade eder? Terke hukmillahi teala. Allah'ın hükmünü terk etme ifade eder. Eğer Allah seni iman ve küfür olarak ikiye ayırmışsa, hangi isim başlık altında olursa olsun, gerekçe ve nedenlerle olursa olsun, sen daima kendini Kur'an ve sünnete odaklaman lazım. Eğer herhangi bir hususta hak tarafında değilsen, batıl tarafındaysan, onlara tabiysen, herhangi bir konuda onlardan razıysan, bil ki onun alternatifi senin karşında durmakta. Demek ki sen Kur'an'a, sünnete aykırı bir adamsındır. Bu tercihin, o tutumun, bulunduğun taraf bunu ifade etmekte. Çünkü insanlar iman ve küfür ehli olmak üzere ikiye ayrılmışlar. Dolayısıyla iman ehlinin dünya ve ahiret işlerini yoluna koyan, değil mi, ahkamı vardır. Küffar ehlinin de dünya ve ahiret işlerini yoluna koyduğu düşünülen, kendilerince ihdas edip ortaya koydukları kanunları, e, şeriatları vardır, hükümleri vardır. Her toplumda olduğu gibi. Sen eğer bazı konularda dahi olsa onlara uyacak, tabi olacak olursan, bil ki o tabi olduğun konularda Allah ve Resulüne kafa tutmuş olursun. Birinin kabulü diğerinin inkarını gerektiriyor çünkü. İkisi de aynı anda doğru olamayacağına göre, değil mi? Allah Teala'nın ahkamını düşündüğün zaman biri içkiye bir had koymuştur, diğeri içkiyi serbest kılmıştır. Dolayısıyla sen ne dersen de birini tercih ettiğin zaman diğerinin ahkamını reddediyorsun. Bütün hükümlerinde Allah'ın tarafında değilsen problemin var. En az birkaç hükümde dahi olsa Allah'ın şeriatının dışındaki ahkamların tarafındaysan bil ki o ilgili hükümlerde Allah'a ve Resulüne kafa tutmaktasın. Basit bir mesele. Anlaşılması zor değil.
Çünkü onlara mutabaat ne diyor? Allah'ın hükmünü terk etme anlamına geliyor dedik. Ve hukmi Rasulihi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Aleyhisselamın hükmünün de terki ve inkar anlamına geliyor. Bu hususlara dikkat etmek lazım. Aşiran onuncu olarak ademu ittiba'il kuffari vel müşrikin. Kafirlere ve müşriklere tabi olmayacaksın. Tabi demek onları tutarak ardından yürümeyeceksin. Önderin, liderin kafirler ve müşrikler olmayacak. Ev taatihim. Onlara itaat etmeyeceksin. Fîmâ ye'murûne bihi. Emrettiği işlerde ev yuşirûne ileyhi işaret ettikleri hususlarda ne yapmayacaksın? Onlara itaat edip ardına düşmeyeceksin. Önce dinine bakacaksın. Dinin bana bunu meşru kıldı mı diye. Değil mi? Dine aykırı olan insanların ideolojilerinin ardından gitmek caiz olmaz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.